Abdulkadir Selvi 40 yıldır girilemeyen yerlere giriliyor. Kandil PKK ile mücadelenin simgesi oldu. Birinci Körfez Savaşı'nda PKK'yı Kandil'e yerleştiren ABD oldu. Tabi İran'ın desteğiyle. Kandil'de sıkışan PKK'nın bir süredir Kandil'i Sincar'a taşıma çabaları takip ediliyordu. Sincar vuruldu. PKK'nın silah depoları, sığınakları, eğitim alanları yerle bir edildi. Bazı ülkelerin Sincar'a operasyon yapılmasını engellemek istediği anlaşılıyor. Hangi ülkeler? PKK'yı Kandil'e yerleştirenler elbette ki. Sincar'a girmeyin diyorlar. Türkiye'nin cevabı biz Sincar'a girdik oluyor. Bundan memnun olmuyorlar. Kararlılık çok önemli. PKK'nın Haftanin kampına yönelik operasyon sürüyor. 40 yıldır girilemeyen yerlere giriliyor. Sığınaklar, silah depoları, mağaralar tek tek imha ediliyor deniliyor. Pençe Kaplan Harekatı'nın planlaması 6 ay önce yapılmış. Harekattan önce bölge aktörleriyle görüşülmüş. Arka kapı diplomasisi yürütülmüş. PKK kamplarına yönelik daha önce de operasyonlar yapıldı ama bir süre sonra çekilince PKK tekrar kamplarına yerleşti. Dönemin Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt'ın Kandil'i BBG evi gibi izliyoruz dediği dönemde bölgeye yönelik geniş kapsamlı bir harekat da başlatılmıştı. ABD'nin tepkisi üzerine 3 gün sonra bölgeden çekilmek zorunda kalmıştık ama şartlar değişti. Bir süredir terörle mücadelede farklı bir konsept uygulanıyor. Terörün kaynağında yok edilmesi konsepti bu. Haftanın eylem yapmak üzere Kandil'den çıkan teröristlerin Türkiye'ye geçiş yaptıkları bir kamp olma özelliğini taşıyor. Bu açıdan stratejik bir noktada. Türkiye-Irak sınırının dağlık bir bölge olması nedeniyle operasyonlarda zorluklar yaşanıyor. PKK'lıların arazi şartlarından yararlanarak Türkiye'ye sızmaları önlenemiyordu. Ancak Pençe 1, Pençe 2 ve Pençe 3 harekatlarıyla PKK sınırımızdan 20-25 kilometre güneye sürüldü. PKK'lılardan temizlenen bölgelere 16 geçici üstlenme yapıldı. Pençe Kaplan Harekatı'yla bu kez PKK'nın Türkiye'ye geçiş üssü ortadan kaldırılıyor. Harekatın bir süre daha devam edeceği söyleniyor. Tabii Haftanin kampı temizlendikten sonra oraya da geçici üstlenmeler yapılacak. Bir anlamda sınırlarımızın ötesinde sızmaların önüne set çekiliyor. Irak'ın toprak bütünlüğüne saygılıyız ama sınırın öte yanını kontrol altına almadan terörle mücadele etmek mümkün değil.
Bu arada Libya'da çok kritik bir aşamaya gelindi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ise kısa bir süre önce Libya'daydı. Türk heyetinin ziyareti dünyaya önemli bir mesaj oldu. O ziyaret sırasında gözler Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı aradı. Hulusi Akar'ın heyette olduğu ancak NATO toplantısı nedeniyle gidemediği ortaya çıktı. Ama yeni bir bilgi daha. Bir sabah kalktığımızda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Libya'da olduğu haberini alabiliriz. Çünkü Hulusi Akar'ın da Libya'yı ziyaret edeceği söyleniyor. Libya'da sırada Sirte ve Cufra var. Akdeniz'in batısını kontrol eden deniz üssünün bulunması nedeniyle Sirte stratejik bir mevki olarak görülüyor. Cufra ise askeri havaalanına sahip olması nedeniyle operasyon açısından önem taşıyor. Sirte ve Cufra'nın bir başka özelliği ise petrol hilalini oluşturmaları. Serraç hükümeti operasyonun düğmesine henüz basmadı ama Ankara, Sirte ve Cufra operasyonlarının yapılması konusunda kararlı.